Arkadaşlar aşırı güzel gözükmüyor mu? Şu masaya bir bakar mısınız? Gerçekten hani her şey aşırı kaliteli hissettiriyor. Böyle Logitech'in kulaklıklarını ben helikopter kulaklığı tasarımına benzetiyorum arkadaşlar. Her şeyin en iyisini kullandığınızı hissediyorsunuz. Sova sen ne yapıyorsun? Bu arada mouse gerçekten oynatıyor. Ekipman oynatmıyor diyenler nerede? Ezip geçiyor olduk. Bu alt yüzeyi gördüğünüz gibi tamamen alüminyum ve kenarlarda elmas kesim kaplaması var. Söylediğim gibi çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Siz de zaten hem kapak fotoğrafından hem de başlıktan gördüğünüz gibi Logitech'in Pro X60, Superlight 2 Dex ve Pro X2 profesyonel oyuncu ekipmanlarını inceleyeceğiz. Neden heyecanlıyım? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi Logitech'in bu ürünleri profesyonel e-sporcularla beraber çalışarak üretilmiş. Yani fikir alışverişi yapılarak çıkmış ürünler. Ve birazdan bunların kutularını açıp Valorant oynayacağım. Öncelikle Logitech'e bu ürünleri bana gönderdikleri için teşekkür ederim. Şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan şu bebeklerimizin bir kutusunu açalım. İlk olarak arkadaşlar klavyemizin kutusunu açarak başlayalım. Zaten tam ismini burada görüyorsunuz. Pro X60. Bendeki model beyaz renkte olduğu için İngilizce tuş takımına sahip. Zaten burada da gördüğünüz gibi. Ama siz isterseniz Türkçe Q tuş dizilimine sahip klavyeyi de satın alabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi Logitech'in hemen hemen tüm kutularında arkasında bu şekilde öne çıkan özelliklerini yazıyorlar. Tabii arkadaşlar bana gelen inceleme ürünü olduğu için daha önceden açılmış. Hemen şu şekilde açıyorum. Ve klavyemizin böyle bir çantası var. Gerçekten çantası olan bir klavyenin ilk defa kutusunu açıyorum. Burada Pro X60 yazıyor. Sol tarafta da G logosu ve her şey çok kaliteli hissettiriyor gerçekten. Kutusunun geri kalanında başka herhangi bir şey yok. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar klavyeyi nasıl bağlarsınız diye anlatmışlar. Aynı zamanda klavyemiz Bluetooth'lu da. Şimdi gelin bu kaliteli çantamızı hemen bir açalım. Şu şekilde açıyorum. Abi gerçekten hani kaliteli bir şey aldığınızı size sonuna kadar hissettiriyor. Nasıl bir Apple kutusunu açarken böyle kaliteli hissedersiniz. Aynısı Logitech ürünleri için de geçerli. Gerçekten özel hissettiriyor. Şu bembeyaz klavyeyi şu şekilde elime alıyorum. Aşırı yakışıklı. Kenarlarında elmas kesim kaplama var ve alüminyum. Zaten ağırlığından da direkt anlaşılıyor. Sesine de birazdan bakarız. Hayda, şurada bir ses tekerleği varmış. En sevdiğim.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Burada da arkadaşlar Pro yazıyor. Alt kısmına baktığımızda tabii ki de yükseltilebilir kaydırma silikondan ayaklar görüyoruz. Bu arada USB alıcımız da burada. Hemen şu ayakların bir kalitesine bakalım. Oo, asla masa kaymıyor. Zaten masa falan sallanıyor ama klavye yerinden oynamıyor bile. Klavyeye sonra geleceğiz. Kutunun geri kalanına bakalım. Daha doğrusu çantanın. Bu arada klavye masada çok güzel gözüküyor. Şimdi burada bizim asla okumayacağımız kullanım kılavuzları vesaire vırt zırt var. Burada arkadaşlar şarj kablosu, aynı zamanda da şarjı bittiğinde kablolu olarak da kullanabileceğiniz bir kablo USB'den Type-C'ye. Burada bir adet ESC tuşu çıkıyor. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi ESC logomuz Burada G şeklinde ve bence böyle daha güzel. Ama tamamen bembeyaz kullanmak isteyenler için de bu şekilde ekstradan bir ESC tuşla gönderilmiş. Burada böyle bir USB dongle görüyoruz arkadaşlar. Peki bu nedir? Bilgisayarınızdan çok çok uzakta oynuyorsanız uzatma aracı gibi düşünebilirsiniz. Direkt buradaki arkadaşlar USB kasanıza takıyorsunuz. Aynı zamanda Type-C'yi de dongle'a takıyorsunuz. Klavyenin USB dongle'ını da bu dongle'a takıp bu şekilde mesafeyi çok çok uzatabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir ürün olmuş bu şekilde de. Bu arada arkadaşlar çantamız aşırı kaliteli hissettiriyor. Böyle yumuşacık. Şimdi geldik kulaklığımızın kutusuna. Hemen bunun da arka tarafına baktığımız arkadaşlar burada öne çıkan özelliklerini belirtmişler. Ben zaten size teknik özelliklerini birazdan söyleyeceğim. Hemen kutusunu şu şekilde açıyorum ve direkt kulaklığımız bizleri karşılıyor. Yalnız elinize aldığınızda direkt o alüminyumun soğuk hissiyatını hissediyorsunuz. Yani direkt ben kaliteliyim diyor yani size. Kulak petleri falan da aşırı rahat. Kulağı zaten tamamen içine alıyor. Taş kısmı da yumuşacık. Böyle Logitech'in kulaklıklarını ben helikopter kulaklığı tasarımına benzetiyorum arkadaşlar. İşte burada bu şekilde kabloları falan var ve bence çok güzel duruyor. Burada ses tekerleğimiz, kulaklığı açma kapatma tuşumuz, mikrofonu sessiz alıp açma tuşumuz, aynı zamanda Type-C'den şarj alıyor ve burada da Bluetooth tuşumuz bulunuyor. Bu da arkadaşlar mikrofon girişimiz. Mikrofonu takıp çıkarılabilir olduğu için de siz bu kulaklığı direkt Bluetooth'la telefonunuza bağlayıp dışarı çıkıp dışarıda da bu oyuncu kulaklığıyla müzik dinleyebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir opsiyon. Eğer mikrofon takıp çıkılabilir değil de burada sabit bir mikrofon olsaydı bu kulaklığı dışarıda kullanamazdık. Aynı zamanda da burada 3.5 mm jack girişi de çıkıyor. Yani kulaklığı her şekilde kullanabilmemiz için bize opsiyon vermişler. Kutunun geri kalanına baktığımızda burada arkadaşlar bu şekilde bir USB dongle görüyoruz. Evet, şu bölümü bir açalım. Aa, buradan da bir çanta gibi bir şey çıkıyor. Çok güzel bir taşıma çantası çıktı arkadaşlar. Burada takıp çıkarabilir mikrofonu görüyoruz. Yalnız mikrofon ucunda bu şekilde sünger olduğu için de böyle patlamaları falan engeller. Çantanın üstünde arkadaşlar gördüğünüz gibi G logosu gözüküyor ve gerçekten bu da kaliteli hissettiriyor. Burada yine bizim asla okumayacağımız bir kağıt kullanım kılavuzu. Evet, şu bölmeyi açtığımızda arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi yedek kulaklık petleri görüyoruz. Bunların da böyle bir kadifemsi dokusu var. Kendi üstünde gelen petler arkadaşlar daha çok böyle bir deri hissiyatı veriyor size. Ama yanında gönderilen petleri de böyle bir daha çok süngerimsi gibi. Kışın çok mantıklı ama yazın belki bu yanında gönderdikleri petler bir tık terletebilir. Tam da bilmiyorum bu arada. Şimdi sıra geldi mouse'umuza. Arkadaşlar ben Superlight aşığı bir insan olabilirim ya. Hani gerçekten Logitech Superlight'a bayılıyorum. Bu şekilde arkasında öne çıkan özelliklerini yine güzel bir şekilde belirtmişler. Sol tarafta sensöründen vesaire bahsedilmiş ve burada da Logitech'in sponsor olduğu e-spor takımları belirtilmiş. Bu arada tüm kutularda Logitech'in sponsor olduğu e-spor takımlarının logosu vardı. Zaten görmüşsünüzdür. Şimdi mouse'umuzu şu şekilde bir açalım.
Evet, yavaşça geliyor kutu. Ve mouse'umuz burada. Arkadaşlar aşırı güzel gözükmüyor mu? Şu masaya bir bakar mısınız? Mouse arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi asimetrik bir tasarım var. Bu yüzden sağ elini kullanan oyuncular için özel tasarlanmış. Kontrol tuşları solda bulunuyor. Sağ tarafında Superlight yazısı. Altındaki jelatini şu şekilde çıkartıyorum. Kutunun geri kalanına baktığımızda arkadaşlar burada yine hem USB dongle'ımız hem de uzatma dongle'ımız çıkıyor. Tabii çıkarabilirsem.
Neyi başaramadın?
Bu arkadaşlar bildiğiniz mouse'un USB dongle'ı, zaten üstünde Pro X2 Dex yazıyor. Bunları karıştırmazsınız. Bunda da Pro X60 yazıyor. Yani klavyeninki. Hepsinin üstünde modelini belirtmeleri çok güzel olmuş. Yoksa karıştırabilirdi. Bunu daha demin anlattım arkadaşlar. Yine kablolu bir şekilde mouse'unuzu eğer çok uzakta kullanacaksanız uzatabiliyorsunuz. Şimdi geldik kutunun geri kalanına. Burayı şu şekilde çıkartıyorum. Burada arkadaşlar yine USB'den Type-C'ye kablosu çıkıyor. Bu arada şarjı bittiğinde kablolu olarak da kullanmaya devam edebiliyoruz. Bunlar güzel detaylar. Burada arkadaşlar grip tape'lerimiz çıkıyor ve sıkı tezli alt kapak. Bunu birazdan göstereceğim. Bu grip tape'lerin arkadaşlar olayını zaten biliyorsunuzdur. Mouse'unuza direkt uygulayabiliyorsunuz yapışkanlı bir şekilde. Ve bu da böyle kaymasını engelliyor. Ben grip tape'lerini uygulamayacağım. Çünkü böyle bembeyaz gözükmesini çok seviyorum. Ama profesyoneller için de grip tape daha faydalı, daha yararlı da olabilir. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi altında bir kapak bulunuyor. Bu kapağı direkt şu şekilde döndürebiliyorsunuz. Kolaylıkla da çıkartabiliyorsunuz. Bu arada bu kapaksız da mouse oynayabilirsiniz. Ama isterseniz bu yanında gönderdikleri skatezli kapağı takarak da oynayabilirsiniz. Zaten mıknatıslı olduğu için hemen kolaylıkla oturuyor. Şimdi gelin bir hem klavyenin hem de mouse'umuzun sesine bakalım. Şu şekilde keycaps'ini çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahverengi switch kullanılmış ve sesini de duyduğunuz gibi çok tok, böyle kaliteli bir sesi var. Bu alt yüzeyi gördüğünüz gibi tamamen alüminyum ve kenarlarda elmas kesim kaplaması var. Söylediğim gibi çok güzel duruyor. Evet, klavyemiz %60 küçük bir klavye. İşte multimedya tuşları yok, fonksiyon tuşları yok ama şu şekilde baktığımızda aslında varlar. Fn kombinasyonuyla beraber tuşları kontrol edebiliyoruz. Mesela buradan sessiz alabiliyorsunuz, bir şey oynatabiliyorsunuz. F tuşları burada duruyor. Sadece Fn tuşuna basarak yapıyorsunuz ve masanızda çok daha büyük bir yer kazanmış oluyorsunuz. Aynı zamanda da büyük klavyelere göre küçük klavyeler bence çok daha estetik. Ve klavyemiz de arkadaşlar çift katmanlı PBT tuş kapaklarıyla beraber geliyor. Şimdi bakalım mouse'umuzun sesi nasılmış. Bu arada o mouse'a falan bastığında kaliteli hissiyatını direkt alıyorum. Şimdi gelin bunları bir bilgisayara bağlayayım. Diğer kalan özelliklerine devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi ürünleri bilgisayarıma bağladım ve Logitech G Hub uygulaması üzerinden hepsini kontrol edebiliyorum. Ve burada gördüğünüz gibi Superlight 2 ve Lightspeed alıcı için üreticisi yazılımı güncellemesi mevcut diyor. Burada cihazlarınızın teker teker ne kadar şarjı kalmış, hangi durumdalar bunları görebiliyorsunuz. Ve daha demin de gösterdiğim gibi yazılım güncellemesi geldi ve yazılımlarını güncelledim. Mesela şu anda klavye etkin değil diyor.
Bastığımda hemen tekrardan etkin, yani klavye uyku moduna giriyor kullanılmayınca. Şimdi Superlight'ı zaten biliyorsunuz arkadaşlar, profesyonel e-sporcular için tasarlanmış bir mouse. Bu Superlight 2 Dex modeli de öyle. Çok hafif, 60 gram ve 8000 Hz. Yani 1000 Hz'de 1 milisaniye tepkime süresine sahip bir mouse'dan çok daha hızlı. Bunu da hemen şu şekilde sizlere göstereyim. Burada aşağı indiğimde kablosuz bildirimi hızını 1000 Hz değil de 2000, 4000, 8000 Hz'e kadar kendiniz alabiliyorsunuz. Ve 8000 Hz'lik bir mouse'la Valorant oynamak nasıl hissettiriyor birazdan göreceğiz. Hero 2 sensörünü kullanıyor ve arkadaşlar 44.000 dpi'ye kadar çıkabiliyor. Ve 888 IPS, bu da tarama hızı oluyor. 500 mAh bataryası var ve 95 saat bu mouse'u kullanabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok güzel değerler. Şimdi klavyemize geldiğimizde zaten milyon tane birçok RGB klavyede olduğu gibi birçok modu bulunuyor. Buradan modlarını arkadaşlar, hızını, renk doygunluğunu hepsini yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda Lightning, yani desteklenen cihazlarla beraber de RGB ışığı uyumlu bir şekilde de çalışabiliyor. Bunlar gerçekten premium özellikler. Buradan direkt sabit olarak da klavyenin ışıklarını istediğiniz bir renkte yakabiliyorsunuz. Ve 65 saate varan pil ömrü bulunuyor. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar şarjı %98 ve yaklaşık 65 saat diyor. Işıkları açık bir şekilde. Işıklarını kapalı kullanırsanız bu süre çok çok daha artar. Ve klavyenin bu sağ taraftaki switch'ini çekerek oyun modunu alabiliyorsunuz. Buradan da oyun modu kısmında arkadaşlar oyun modunu aldığınızda devre dışı kalacak tuşları kendiniz bu şekilde seçebiliyorsunuz. Mesela yanlışlıkla Windows tuşuna bastığımda artık algılamıyor gördüğünüz gibi. Bu arada klavyenizi arkadaşlar birçok kombinasyon tuşu da atayabiliyorsunuz. Ben renk dalgasında ve şu şekilde hızlı kullanırsam bayağı hızlı oluyor. Bunu biraz daha azaltalım. Kulaklığımıza geldiğimizde en çok kulaklığın şarjı azmış. Buradan istediğiniz equalizer ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada varsayılan ayarlar da var. Ben bas arttırmayı seçtim ve basları gerçekten çok seviyorum. Kulaklık arkadaşlar ödüllü tasarıma sahip ve tamamen çelik ve alüminyum malzemeden üretilmiş. 50 milim grafen sürücüleri mevcut. Bataryası 50 saatlik kullanıma izin veriyor ve 30 metrede çekim mesafesi bulunuyor. Ve yazılım üzerinden arkadaşlar burada mikrofonunda Blue Voice özelliği mevcut. Hem normal hem de etkinleştirip mikrofon kalitesine de bakacağız, ne farkı var diye. Şimdi gelin bu canavarlar bizlere Valorant'ta neler yapabiliyor. Bu arada evet, kulaklık bir müzik kulaklığı falan değil ama asla öyle müzik kulaklığını aratmıyor. Zaten uygulaması üzerinden birçok equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Bassları falan arttırabiliyorsunuz ve bir müzik kulaklığı haline de gelebiliyor.
Evet, şu anda sesimi Logitech'in bu profesyonel oyuncu kulaklığı üzerinden alıyorsunuz. Pro X2 modeliyle bir yayın açacaksanız, işte oyundan arkadaşlarınızla falan konuşacaksanız sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidiyor. Şimdi gelin bir de Blue Voice özelliğini açalım. Direkt uygulaması üzerinden zaten buradan açılıyor. Şu anda da bu kulaklığın Blue Voice özelliğini açtım ve sesim de artık bu şekilde oldu. Mikrofonları nasıl yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Şu klavyenin sol tarafındaki ses tekerleği o kadar güzel olmuş ki hem burada koyacak yer yok hem de buradan erişmesi çok kolay. Hem çok güzel bir yere koymuşlar hem de aşırı işlevsel. Ve gerçekten hani her şey aşırı kaliteli hissettiriyor. Her şeyin en iyisini kullandığınızı hissediyorsunuz. Sova sen ne yapıyorsun?
Bu arada mouse gerçekten oynatıyor. Arkadaşlar evet, her şey kablosuz ama asla en ufak bir gecikme bile hissetmiyorum. Görüyorsunuz oynayışımı. Ezip geçiyor olduk. Ya şakasız ekipman oynatıyor bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar şu mouse gerçekten bambaşka oynatıyor. Hani oynarken sensörün kalitesini sonuna kadar hissediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir mermiden <laughs> fazla mermi atmıyorum. Yani vururken eminsiniz yani onun gideceğinden. Ekipman oynatmıyor diyenler nerede? Ezip geçiyor olduk. Arkadaşlar mouse, yani mouse diyorum. Hani mouse kablosuz ve aşırı iyi. Hani bunu direkt hissedebiliyorsunuz. Hani sensör en ufak bir titreme olmuyor. Size güven veriyor ve aşırı hızlı. 8000 Hz ne demek 8000 Hz? Hani herhalde gecikme süresi 0.2 milisaniye falan oluyor. Klavye aşırı hızlı. Çok güzel movingler yapabiliyorsunuz. Çok iyi ses kasabiliyorsunuz kulaklıkla. Hemen solumda adam var mesela, beni bekliyor. Ama öldük. Sağımda adam doğdu. Oo arkadaşlar fili gördünüz mü? Ya samimi söylüyorum. Hani şunlar inceleme ürünü olarak geldi. Gerçekten geri göndermek istemiyorum yani. <laughs> Bitirişi şekilde yapalım dedik, bitiremedik. Arkadaşlar şu oyuncu ekipmanı konusunda kesinlikle mouse'u birinciye koyarım. Çünkü oyuncu ekipmanlarında oynayışınızı en çok değiştiren şey kesinlikle mouse. Ben gerçekten çok beğendim. Vay be. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yandaki çıkan o zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.